31 Mart 2022 Fadime Özkan, Star Gazetesi. Yoğun bakım kapısından dünyaya bakmak. Annem uzun zamandır hasta. Birden fazla kronik hastalığı var ve evde ilaç yardımıyla süren tedavileri ne yazık ki başka bir boyuta geçti. Bir haftadır yoğun bakımda güzel annem, entübe. Babam ve kardeşlerimle beraber her gün kaldığı hastaneye gidiyor, yoğun bakımın kapısında dualar ediyoruz. Varlığımızı hissedeceğine, sesimizi duyacağına yürekten inanarak. Pek konuşmuyoruz aramızda, uzun uzun susuyoruz. İç sesimiz susmuyor ama, yani bende susmuyor. Onların da benzer şekilde içlerindeki sese kapıldığını, annemin hayaline baktığını, uzak yakın hatıralara dalıp gittiğini anlıyorum. Hatırlayışların izi süzülüyor yanaklarından görüyorum. Şimdiden çok özlüyoruz annemi. İlk kez ayrılıyoruz çünkü ondan. Hayatı boyunca hiçbir yere yalnız gitmedi annem. Hiçbir yerde yalnız kalmadı. Biraz da o yüzden bizim dışarıda onsuz kalmamız, onun içeride yalnız olması, ona dokunamamak, elini tutamamak, saçını okşayıp kulağına konuşamamak üzüyor bizi. İçerliyoruz. Doktorlar, hemşireler sık sık bilgi veriyorlar ama yetmiyor tabii. Babamı 5 dakikalığına alıyorlar içeri. Selam gönderiyoruz biz de anneme. Bir sürü cümleler. 61 yıllık eşini görmenin heyecanı, yoğun bakımda uyutulmuş halde görecek olmanın endişesiyle içeri giriyor babam. Eşini makinelere bağlı ve iletişimsiz bulmanın ağırlığıyla çıkıyor dışarı. Hayatın geçici, ölümün hak ve hakikat olduğu bilgisine, idrakine, bunca yaşamanın bilgeliğine rağmen üstelik. İnsan sevdiğinden vazgeçer mi hiç? Vazgeçmiyoruz biz ondan. Duaya devam ediyoruz. İnşallah Rabbim onu bize bağışlayacak. Yoğun bakım ünitesinin önü boş değil. Başka ağır hastaların kederli yakınları da bizim gibi. Burası Araf gibi aslında. Çünkü biliyorsun o henüz gitmedi. Şükür burada Rabbim bağışladı diyorsun. Ama öte yandan doktorlar o kadar sık ve o kadar doğal şekilde diyorlar ki hayati riski yüksek. Her an her şey olabilir. Evet, o burada ama dokunamıyorsun, göremiyorsun, halini tam bilemiyorsun. Canı yanıyor mu, uyanınca korkuyor mu, adımızı sayıklıyor mu, üşüyor mu bilmiyorsun. Sadece profesyoneller duyuyor, görüyor, dokunuyor ona. Merhametli olmalarını diliyorsun en çok, itinayla davranmalarını, ona çok ama çok iyi bakmalarını. Hayatın kıyısında, hayatla vefatın arasında dualarla, çabalarla mırıl mırıl kurulu bir dünya burası. Yoğun bakımın kapısından dünyaya, akıp giden hayata bakmak, sislerin arasından ötesini görmeye çalışmak gibi. Netleşen görüntüler, haberler, sesler, zihnimin süzüp seçtikleri. Sokak köpeklerinden kaçarken kamyonun altında kalan Mahra mesela. İçimde öyle büyüdü ki anne babasını düşünemiyorum bile. Kısacık ömründe son günlerinin korku, dehşet ve acıdan ibaret olması, köpeklerden korkmasından, kamyonun çarpmasından, belki daha dehşetli olan Mahra'nın ezilen bacağını görüp çırpınması. Sebep olanlar, ihmali olanlar affedilmesin.
Anne babasına, ailesine başsağlığı ve sabır diliyorum. Özellikle Ukrayna-Rusya savaşı çok daha saçma buradan bakınca. Hayat bu kadar değerli ve vazgeçilmez iken milyonlarca insanın çoluk, çocuk, kadın, yaşlı demeden ölümle sınanması, dünyanın başka pek çok yerinde binlerce insanın insan eliyle çıkarılan savaşlar, çatışmalar, krizler, yokluklar nedeniyle can çekişmesi çok büyük zalimlik. İnsan gerçekten cahil bir varlık. Hem canı dahil hiçbir şeyin sahibi değil, hem gaflet içinde.